Kemal, ne düşünüyorsun?
Hiç.
Bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Ne olacak ki Halide?
Bilmem. Belki bir şey vardır.
Yok.
Öyle uzaklara dalıp bakıyorsun ki. Belki benden sakladığın bir şey vardır.
Ne demek istiyorsan açık konuş Halide.
Yok bir şey Kemal. Ramazan'ın düğünü yarın. Gidecek miyiz?
Gideceğiz tabii.
Hafız. Vur dibine vur. Bugün alkol almak serbest. Güvey olmadan evvelki son gecemiz.
Fena mı işte, benden kurtuluyorsun artık.
Ya o nasıl lakırdı Hafız ya? Kardeşim evler yan yana. Evler yan yana ya.
Yok artık sen benim yüzümü iyiden iyiye unutur, bir daha bakmazsın yüzüme.
Ulan kabak sen de amma nazlı çıktın ha. Duyan duymayan da diyecek ki Ramazan hafızın üstüne <laughs> kuma getiriyor diyecek.
Tövbe de, tövbe de. Nasıl lakkırdıymış öyle?
Hafız benim sana bir şey danışmam gerekiyor hususi.
Git sen onu eniştene danış.
Çok hususi bilin mi? Sana danışmam gerekiyor.
Madem bu kadar hususiymiş, söyle bakalım, canım isterse yardım ederim. Canım istemezse
İster, ister.
yardım ederim.
Şimdi Hafız, yanlış bir şey yapmayalım diye konuşuyorum seninle, anlıyor musun? Yanlış anlama yani. Şimdi yarın ben evleniyorum ya. Şimdi yarın düğün, eğlence, karanlık, zifaf.
Vur, vur.
Nasıl yapmak gerekiyor dinimizce diyorum.
Ramazan, yoksa sen hiç...
Ya yürü kalk git. Hafız ya. Ben sana dinimizce diyorum kardeşim. Yani yanlış bir tane bir şey yapıp günaha girmeyelim diyorum. Anladın mı? Günaha girmeyelim yani.
Ya bak Erenler, ya dinimizi böyle rakı sofrasında mevzu bahis etmek günahtır.
Ha. Of, Hafız.
Ama ben seni anladım. Anladım. Sabah sabah, sabah olsun. Ya şu zıkkım çıksın kanımızdan, ben sana anlatacağım. Yüce Yaradanımızın bizlere bahşettiği cennet bahçelerinden meyvelerin nasıl toplanması gerektiğini usul usul,
Usul.
incitmeden,
İncitmem.
yarın bağrında nasıl konuklanacağını dinimizin emrince.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.